Merhaba dostlar. Bu videomuzda Karan ismini analiz edeceğiz. Karan ismini Arapça harflerle Kaf, Elif, Ra, Elif, Nun şeklinde yazarız. İsmin ebced değeri 352'dir. İsmin ebcedine göre esması Ya Tevvab esması, değerli taşı Sarduan taşıdır. Karan ismiyle uyumlu isimlere dostlar baktığımızda karşımıza çıkan isimler Derya, Hilal, Dilara, Aysun, Çağla gibi isimlerdir. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır, biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Hani derler ya, kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz.
Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır.
Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler.